Aç.
Neyi açayım? Ben mi açıyorum gene? Bir adam adama gecesine daha hoş geldiniz arkadaşlar.
Adam ısın
Bana ne?
Niye çakacaksın her şeye?
diye veriyor. Isın diye veriyor sana.
Arkadaş sen ne pis adamsın.
Normali o. Bir adam adamanın da
Sonuna geldik. Burada yetmiş beş milyon, yetmiş beş milyon, yetmiş beş milyonun önünde Serdar Öztürk.
yemin et. Kabul etmiyorum. Kabul etmiyorum.
Demin de söyledim, yetmiş beş milyon, yetmiş beş milyon ne ara oldu bunlar?
Kendisini tutabilir. Ya ne yetmiş beş milyonu oğlum?
Bunlar ne ara oldu?
Aptal beyinsiz. Ne yetmiş beş milyonu?
Aydınlatacaksın insan.
Bak oğlum ben bak beni sinirlendirme.
Senin eşin var. Bana mutluluğun resmini yapar.
Bana mutluluk yap.
Bak bana mutluluğun resmini
Allah bak ama seni var ya. Seni...
De.
Oğlum rahat dursanıza ya. Arkadaşlar hayırlı akşamlar hepinize. Oğlum bak beni sinirlendirme bak. Ben geri zekalıyım, rahatsızım. Ben aşk yaşayamam. Ben evlenmek istiyorum Aras amca.
Madem sen evleniyorsun, baban çok seviniyor bu işe. Baban Yakuza.
Ben birini çok seviyorum.
Ya biraz daha senin daha derinlerine, daha üzerine.
Tamam edeyim bakalım.
Ya yenge de o da Eskimo. Diyor ki abi hayırdır diyor ya.
Bana mutluluk yap oğlum.
Kendi şimdi bak.
Bana sinirlendirme beni. Bana mutluluk yapacaksın şimdi. <laughs> ya, ya çıkayım yok mu beni diye bağırmak istiyorum şimdi ama toplum bunu yadırgar, anladın mı?